Herkese selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir oyuna karşınızdayız. Megabonk'la karşınızdayız. Megabonk arkadaşlar Eylül iki bin yirmi beşte çıkan bir oyun. Yani birkaç ay oldu çıkalı, daha yeni yeni oyun. Namı da yavaştan yayılmaya başladı. Yayıncılar tarafından falan da oynanıyor. YouTube'da bir sürü videosu da var, run videosu falan filan. Ya oyunun bugün rehber niteliğinde bir video anlatmayacağım sizlere. Çünkü ben de oyunu tam olarak bilmiyorum. Ben de yeni başladım ve birçok da e, karakterim kapalı. Zaten görüyorsunuz. Bakayım ekrana, aynen. Birçok karakterim şu an kapalı. Silahlar da kapalı. Kitapların bazıları kapalı olsa da birçoğunu açtım zaten. Eşyalar falan filan var. Yani bu video rehber niteliğinde olmayacak bir kere bakın. Ben oyun hakkında çok bilgi sahibi değilim. Ama yine de bugün sizlere bir run böyle yapmak istedim. Bakalım, bakın zaten dünyada iki yüz elli beş bininciyim yani bayağı bayağı gerideyiz. Arkadaşlardan ikinci falan. Rekorum az yani. <clears throat> Şimdi sizlere bir run atmak istiyorum şöyle fazla uzatmadan. Tilki var arkadaşlar. Ateş asası veriyor başta. Güç başına yüzde iki şans kazan veriyor yani. Ayakları hızlı ve inanılmaz şanslı. Her karakterin ayrı bir özelliği var. Güç başına bir zırh kazan mesela. Srofiye. Kalsiyum var. Bu çok hızlı bir karakter. Bu e, bayağı iyi oynanıyor bununla. Bakın kıyafet falan da gelmiş buna. Bununla çok oynadığım için. <laughs> Mega Chat var. Giga Chat'in çakması. Bu da aynı aurası falan filan var. Yani böyle karakterler, karakterleri zaten anlamışsınız daha çok. Bugün ama ben e, tilkiyle oynamak istiyorum arkadaşlar sizlere. Bakalım bir deneyelim. Çöl kısmını açtım. Çöl kısmı zor. Oynanmıyor, çok zor. Seviye ikiye geldim zaten. Burada sizlerle birlikte oynayacağız. Çok ses mi var diye bakıyorum. Ya iyi gibi. İyi gibi, iyi gibi, iyi gibi. Şimdi arkadaşlar oyundaki amacımız yavaş yavaş bizlere dalga gelmekte. Yavaş yavaş dalga geliyor. <clears throat> Sesime ne oldu lan? <clears throat> Yavaş yavaş dalga geldiğinde arkadaşlar biz bunları öldürerek altın veya X P kazanıyoruz karakterleri. Yani düşmanları öldürdüğümüzde. Bakın bende üç tane şu an slot var. Aşağıda da üç tane slot var. Silah slotları ve kitap slotları. <clears throat> Slot slotları. <clears throat> Sesime ne oldu benim ya, ses gitti. Ee, maksimum dört tane oluyor. Bu arada bende üç tane olduğu için fazla böyle rekor falan bilmiyorum. Bence kıramam. Çünkü slot yok arkadaşlar. Ne yapabilirim? Şimdi Chunkers diyor ki çevren dönen iri kayaları çağırırsın. Yani başka bir silah da alabiliyorsunuz. Yani ben bunu şu anda önermiyorum. Yıldırım asası da önermiyorum. Ya kendi şeyin bakımından da bakın zaten siyah kilit olduğunu falan görüyorsunuz burada. Ateş asası almak isterim. Öyle geç de diyebiliyorsunuz bu arada. Yavaştan silah seviye iki bakın level iki oldu. Yavaştan güçleniyor. Burası şarj doldurma istasyonu. Yani ben öyle diyor, diyorum. Burada beklerseniz belli başlı özellikler karakteri yüklenmiş oluyor. Saldırı hızı mesela. Seçkinlere karşı azar, hasar. Boyut var. Saldırının merminin patlaması ve fazlasının boyutu. Büyüyor yani. Ben saldırı hızından yanayım. Tabii benim de yanlışlarım olabilir. Benim de hatalarım olabilir ama en azından güzel bir run yapmak istiyorum. Şimdi altı patlar almak isterim açıkçası.
Ya bu zaten öyle rekora giden bir şey olmayacak arkadaşlar. Sizlere öyle bir oyunu anlatmak istedim. Yavaştan zaten hızlanacak oyun bir zaman sonra. Bunu açarsanız oyunun zorluğu artıyor ama ödülleriniz de artıyor arkadaşlar. Bazı ses yok değil mi ya? Ben korkuyorum şu anda sesim bastıracak diye ama. Şimdi ne alalım? Ateş asasını yükle abi. Karakter yavaştan hızlanacak. Ee, yani oyun yavaştan hızlanıyor. Bunları patlayarak altın, X P falan alabiliyorsunuz. Şu an böyle olduğuna bakmayın. Şimdi haritada var. E, boss'un portalını bul diyor. Boss'un portalını bulacağız. Ve ilerlememize devam edeceğiz. Evet. Hop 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 hocam. Bakın bunlara dikkat edin. Eğer ortasına atlarsanız yakabilirler yani o kadar. Şu sandıklar paralı. Bakın yukarıda yazıyor sağ üstte. otuz coin diyor. Bunlar beleş ama altınlar. Altın sandıklar beleş oluyor. Bakın ne geldi? Boss, boss, elitleri ve bosslara artı on beş daha fazla hasar. Bunlar eşyalar. Silahlar değil. Güçlendirici ekipmanlar yani. Bakalım burada bekleyelim. Burada kritik hasar vurmak isterim. Ve saldırı hızı bence daha hoş olabilir. Maksimum geri tepme. Boyut atalım. Hop alalım şunu. Hop bakayım ne vereceksin abi. Güzel bir şey. Yine boss ya. Ne bossmuş arkadaş. Kılıç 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 almayacağım. Alt patları bir yükseltelim. Kitap almamız lazım ama artık. Şöyle bir açalım ne gelecek. İlk yardım çantası. Bu da can yenilemeyi falan yapıyor. Dalga gelecek birazdan. Ha, hareket hızı mesela. Hareket hızı aslında olur. Hareket hızı olur. Saldırı hızı bir de kritik hasar yapmak istiyorum ama işte o şansa göre belirleniyor. Öyle söyleyeyim size. Hasar aldı. Ne kadar düşman elektrik şoku yay. Elektrik şu mesela yani. Aynen bak saldırı hızı geldi. Şimdi bir tane kitap lazım. O da arkadaşlar kritik hasar veya da hasar kitabı olabilir. Aslında X P kitabı da almak istiyordum ama yani hmm, katana geldi. Katana çok e, O P bir şey. Kesinlikle alın. Bilmiyorum bu build doğru mu değil mi? Artık şekillenecek şeye göre. Bilmiyorum, belki rekoru kırarız. Level maksimum kaça kadar gelmiş? kırk beş miydi? kırk yedi miydi? Öyle bir şeydi herhalde. Güçlendirici bırak altın artışı. Altın artışı alalım ya. Bazen dalgınlama geliyor. Geçebiliyoruz bu şeyleri. Sorulan şeyleri ama dalgınlığa geldikçe tıklıyorum bazen. Hız da lazım açıkçası ya. Küflü peynir. Zorlu biraz arttıralım. Ödüller daha fazla oluyor. Sen gel. Hop sen de gel.
Saldırı hızı kaçınma, saldırı hızı alalım. Çünkü bir yerden sonra hız bayağı ihtiyacımız oluyor. Aslında adet kitabı da alabilirim ya. Ama kritik de daha mantıklı gibi duruyor, bilmiyorum. Dakika bakın yedi dakika kalmış. O düşmeden arkadaşlar boss'un portalını bulmamız lazım ve ışınlanmamız lazım diğer haritaya. Çünkü siyah hayaletler o güçlü oluyor. Ekstra zıplama aldım. Bakın artık yavaştan bu boss değil tabi. Boss'umsu gibi bir şey. Bunlar da fena vurmuyor değil ha. Ben bunları alırız ya. Hop. Şunları şöyle parçalayalım. Haritaya bayağı iyi dolanmamız lazım. Bakın dalgınlığıma geldi mesela. Adam direkt zıplattı. O şu an orada ölmüştüm mesela. X P artışı değil. X P artışı mı alsak ya aslında? Ee, X P artışı aldım ya. Öyle düşündüm. Hop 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 bak mesela. Mesela şu anda bayağı kritik yerdeyiz. Ölebiliriz. Ölmemiz çok yakın bence. Öldük bence. Bakın şurada şey çıktı hop. Can çalmamız da yok işte. Hareket hızı abi kesinlikle yavaş kalıyoruz. Geri dönelim şöyle. Öldük herhalde. Oyun zorlaşıyor harbiden ya. Oyun sandığınız gibi kolay değil arkadaşlar. Oyun zor. Sürü geliyor bir de üstüne. Oo var ya, iyice yedik biz ya. Hop hop hocam bak yine dalgınıma geliyor ya. Çok hızlı olmanız lazım oyunda yani hani kesinlikle saldırı hızı lazım. Öldük herhalde. Hop. Hocam hocam kaçmam lazım. Hayır. Run bir tık kötü oldu bence. Anlatınca daha şey oluyor. Hayır ya. Hayır hayır hayır. hayır. Şarj bekleme istasyonunda beklememek lazım. Sürü varken onu anlamış olduk. Yani boss'un abi kesinlikle buradan kaçmam lazım. Ne alalım? Zorluk özelliğini artırır. Zorluğu artıralım. Ödül lazım çünkü. Kaçmam kaç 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 kaç. Başka şeyler deniyoruz bakalım. Al yine zorluk. Karakter sanki çok güçlü de değil mi? Heh. Abi bu ne böyle ya?
Ha, yine sıkıntıdayız. Büyük ihtimalle öldük burada artık. Abi hiç şey de yok ya. Mıknatıs yok. Mıknatısla tüm X P'leri haritada çekebiliyorsun. Şu an çekemiyorum ben. Öldüm herhalde. Bayağı düştüm aşağı. Hop. Bitiyor böyle yani. Zor arkadaşlar oyun. Acayip zor ya. Yani anca seviye kırka kırk beşe kadar gelebildim. Diğer türlü yok, olmuyor yani. Bir yerde yanlış yapıyoruz ama nerede işte. Maymunla rekoru kırmıştım bu arada. Kalsiyum oynamak istiyor. Hatta şunu açalım. Hangisi daha iyi? Rainbow. Hop, Rainbow açtık. Siyah daha iyi ya bence. Tak, siyah, siyahla oynayalım bugün. Bu karakterin de ayrı bir özelliği var. İki run açacağız. Dediğim gibi ee, yani oyun bir yerden sonra dediğim gibi çok zor, zorlaşıyor. Boss'un portalını bul. Şimdi buna hmm, kemik al abi. <clears throat> Bakalım neler olacak burada yani. Maksimum kritik hasar ver. Bakın dediğim şey şu. Bu haritadaki tüm X P çekiyor size. Hızlıca level atlıyorsunuz. Öldürdüğünüz düşmanları falan. Alamıyorum şu anda öldürdüğüm adamların X P'sini. Hop. Burada da dediğim gibi bedava şey veriyor. Hareket hızı özelliği versin bu. Hop. Şöyle kaçalım. Güçlendirici yok mu ya hiçbir yerde? Geçen mesela haritada yoktu yani. Mıknatıs falan yoktu arkadaşlar. Bulamadığımız için hızlı level de atlayamadık orada. Burada mahvolduk ya. Bakın burada her tarafta çıkıyor. Onları hızlı bir şekilde toplamam lazım yoksa sıkıntı olacak. Yani çık. Saldırı hızı ver. Kritik hasar da vardı gerçi ama saldırı hızı lazım. Bence şunu alsak mı ya? Bence böyle deneyelim. Can çalma gelsin. Hop bakayım ne vereceğiz. Hadi güzel bir şey. Zorluk özelliğini arttırdık. Hadi bakayım. Sanki çok böyle güçlüyüz de değil mi? Hop açamıyorum orayı. Bu karakter bir yerden sonra acayip hızlanıyor. Hız bakımından iyi yani. Hop hocam hocam. Bakın yavaştan hızlandık gibi. Ama hasar alınca yavaşlıyor. Hasar alınca yavaşlıyoruz. Can yenileme artı kırk. Oldu. Bence bu. Yani değil mi? Evet, boss'un portalını bulduk. Hayır. Lan ne ara öldük oğlum. Mermi hızlı. Mermi hızlı alalım ya. Can çalmamız var gerçi. Sıkıntı yok.
O geri toparlar kendini. Şu karakteri açacağım bu arada ya artık. Bakın şurada gördüğünüz çalılık. Hareket hızı, şans. Şans gelsin ya. Biraz şans önemli bu oyunda. Şu karakteri açacağım şu an, öldüremem de onu. Güzel bir çalıyı. Zorluk artıyor bayağı ha. Aman aman. Artıyor mu? O zaman biraz daha artsın ha. <laughs> X P artışı versin. Hangi? Çok güçlüyüz anasını satayım. Altta ne var? Altta da ödüllü şey var. Abi seçkinlere karşı hasar keşke bassaydım ya. Bazen böyle tık diye yanlış basabiliyorum. Hop. Bakayım ne verecek. Güzel bir şey. Kritik şansı arttırdık. Güzel. Şimdi bizim ekstra güçlendirme almamız lazım. Karakter yavaşladı. Neden? Hasar aldığımız için o. Yine yavaşlayacağızdır. Umarım. Bir şey olmadan geçeriz şuraya. Hop, geçemedim. Zorluk artınca dediğim gibi. Zorluk artınca problem. Ekstra zıplamalar. Ee, ekstra ver zıplamaya ya. Lazım oluyor çünkü. Korkunç Çak geldi. O da yani alabiliriz aslında onu. Kritik şans versin. X P artışı, saldırı hızı mıydı? Kitaplar çok şey değil aslında ya. Bir sonraki silahı iyi seçmem lazım. Varsa önerileriniz bu arada yorumları da yazabilirsiniz ha. E şunu şunu yaparsan daha iyi. Şurada hata yaptın ettin. Yok, sandık açtığımızı fark ettim bir de. Çok sandık açmaya da gerek yok aslında ya. Şu kesinlikle bas. Ölüyordum bu arada orada ya. Çok riskli oynuyoruz. Abi karakter deli gibi yavaşlıyor ya. Oo, aman aman. Çok zorlaştı oyun. Bir şey değil mi size? Acayip zorlaştı bu arada. Bir de bunun sürüsü var. Bilmiyorum ne yapacağız. Harbiden bilmiyorum. İşimiz zor arkadaşlar. Ekstra zıplama vardı gerçi. Hop, bir şey olmaz. Vallahi elektrik almayacağım ya. Kemiğe basalım. Vallahi işimiz problem. Burada hayatta kalamayacağız gibi duruyor. Çünkü karakter çok çok yavaşladı artık. Baksanıza neredeyse bütün zorluklara basmışız.
Yani buradan sanırım sağ salim çıkamayacağız gibi duruyor. Buran da çöp. Çöp ettik. Sandık. Sandık istiyorum. Sandık yok mu? Daha şunu öldüremedik ya. Dur bakayım. Buran iptal arkadaşlar. Baksanıza oraya sıkıştığım anda öldürürüm ben. Şu X P'leri çek abi. Çek çek çek. Yeter ya. Katana gel. Mermi hızı gelsin. Kritik şans gel abi. Kritik gel abi. X P gel abi. Mermi hızı gel. Birazcık gelin kendi bir şeyler yapalım değil mi? Yok ya bu. Buranda sıkıntı. Sür-, şey bitti. Sürü geliyordu, o bitti. Zorlu açmak istemiyorum. Aman aman aman. Zaten zar zor açıyoruz biz şunları. Yok abi ya, imkansız benim onu yapmam. Çok zor. Çok zor ya. <laughs> Öldük. Sıkıştık orada. Öldük. Yani şansa bala yaşıyorum yemin ediyorum. Bari şu sandığı açayım. Son sandık açışım oldu ama. Çok güçlüler. Allah. Bir can çıksa şöyle. Haritadan da dalıyorum haritaya. Önüme karakter düşüyor. Öleceğim şu an. Bir vuruşa bakıyorum. Yapay zekası değil aslında oyunun ha. Fazla şey değil. Şurada var. Öldüm ama ya sanki. Ah. İzin vermiyorlar arkadaşlar. Yok, çok zor. Zorluğu çok fena arttırdık. Güçlü değiliz zaten. Böyle yani arkadaşlar. <laughs> Öldürüm altı yüz altmış altı burada. Yani dediğim gibi oyuna yavaştan artık zaman geçtikçe daha çok hakim olacağız. Daha çok alışacağız. Zaten yeni başladım. İki gün önce bile başladım. Yavaş oyuna hakim olmaya başladık yani. Ha bakalım ileride artık yuvaları açarsak rekorlar falan kırmayı düşünüyoruz. Hangi birisi açacak bilmiyorum yani. Bunları aslında basmamız da lazım. Şeyimiz de var, gümüşümüz de var. Bunları da almak lazım aslında ya. Lazım yani. Öyle arkadaşlar, dediğim gibi Megabonk böyle bir oyun. Umarım beğenmişsinizdir oyunu. Bence güzel bir oyun, hoş bir oyun. Zaman geçirecek bir oyun. Ee, öyle diyeyim sizlere. Yayınlarda falan da oynamayı düşünüyorum. Bilmiyorum artık yayın haberleri sizlere e, vermiş olurum. Linkten falan filan izlemiş olursunuz. Katılırsınız umarım. Şimdilik benden bu kadar o zaman. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.